Az önce bir cihaz aldım. Redmi Note dokuz. Kasası gördüğünüz üzere soyulmuş. Kırıkları var köşelerde. Kozmetik olarak bayağı bir yıpranmış. Ekranına gelecek olursak ekranı da kırık. Şurada var kırığımız. Şöyle yaparsam belki daha iyi görünecek. Şurada kırığımız var. Şurada var bir kırığımız. Onun dışında ben alırken başka bir şeyine bakamadım. Direkt aldım. Şarjını taktım. Hatta bir kere de şimdi takayım. Şarja taktım. Şöyle göstereyim. Şarj da almıyor. Tepki de vermiyor. Cihaz açılmıyor da. Tamamen kapalı kutu. Bu şekliyle üç yüz liraya aldım. Bakalım içini açtığımızda neyle karşılaşacağız, ben de merak ediyorum.